Uzay Yolu Akıl Oyunları Akademisi tarafından çocuklardaki problem çözme, dikkat, akıl yürütme ve görsel algıyı geliştirmek için hazırlanmış bir oyun. Oyunun ilk ana hedefi problem çözme becerilerini geliştirmek. Problem çözme çocuklarda özellikle önemli bir alan. Çünkü problem çözmeyle beraber biz çocukların kararlılığını, azmini ve sabrını da geliştiriyoruz. Dolayısıyla problem çözme oyunlarının çocuklarda oynatılması çocukların duygusal anlamda da kararlılık ve azim becerilerini de geliştiriyor. Oyunda 80 farklı problemle beraber 5 adet oyun taşını kullanıyoruz. Bu oyun taşlarının üzerinde uzay gemisi figürleri var. Her uzay gemisini kendi yıldızına ulaştırmaya çalışıyoruz oyunda. Kırmızı uzay gemisi kırmızı yıldıza, sarı uzay gemisi sarı yıldıza, turuncu turuncuya, mavi maviye, yeşil de yeşile ulaştığında bir problemi çözmüş oluyoruz. Buraya ulaştırabilmek için yine problem sayfasında bize gösterildiği şekilde uzay yollarını kullanıyoruz. Her bir uzay yolu sarı parıltılı bir yol şeklinde tasarlanmış ve her yol bir uzay gemisini diğer bir yıldıza ulaştırıyor. Örneğin buradaki siyah yıldıza ulaşan 3 tane yol var. Maviden, sarıdan ve yeşilden yollar ulaşıyor. Turuncu ve kırmızı yıldızın yolları siyah yıldıza ulaşmıyor. Dolayısıyla siyah yıldızdan doğrudan turuncuya ya da maviye gidemiyorsunuz. Her yıldızda sadece bir uzay gemisi bulunabiliyor. Oyunun başlangıcında oyunu yerleştirirken, oyunu kurarken yıldızların üzerindeki şapkalardan yararlanıyoruz. Bu şapkalar o yıldıza hangi uzay gemisinin yerleştirileceğini gösteriyor. Oyunun başında örneğin kırmızı yıldıza yeşil uzay gemisini yerleştiriyoruz. Siyah yıldıza da kırmızı uzay gemisini yerleştiriyoruz. Oyunda her problemde bulunan siyah yıldız bir boşluk yaratmak için hazırlanmış. Bu siyah yıldızın bir uzay gemisi yok. Oyunun başında bu yıldızda bir uzay gemisi bulunsa da oyun bittiğinde, yani problem çözüldüğünde bu yıldızın üzerinde bir uzay gemisi bulunmuyor. Örneğin bir numaralı problemi şu şekilde çözüyoruz. Yeşil uzay gemisi yeşil yıldıza, kırmızı uzay gemisi kırmızı yıldıza ulaştırıldığında problem çözülmüş oluyor. Yine bu problemde dikkat ederseniz siyahtan yeşile zaten bir yol yok. Buraya ulaşması için önce kırmızı yıldıza gitmesi gerekiyor. Kırmızı yıldızın boş olabilmesi için de önce yeşil geminin yeşil yıldıza gitmesi gerekiyor. Yeşil gemi yeşil yıldıza gittiğinde kırmızı gemisi de kırmızı yıldıza ulaştırılıyor ve problem çözülmüş oluyor.
Başlangıç düzeyinde 30, orta düzeyde 30 ve ileri düzeyde 20 problem olmak üzere 80 farklı problemimiz var. Bu problemleri çözerken çocuklar deneme yanılma yöntemini kullanıyorlar. Dolayısıyla bir problemi ilk aşamada çocuk çözemeyebilir. Çözemediğinde tekrar problemi başlangıç düzey haline getirip yıldızların üzerine gemileri tekrar yerleştiriyor. Başlarken biraz önce gösterdiğim gibi yine uzay gemilerimizi şapkaların olduğu renklerin üzerine yerleştiriyoruz. Mavi yıldıza kırmızı gemiyi, kırmızı yıldıza yeşil gemiyi, siyah yıldıza da mavi gemiyi yerleştiriyorum. Daha sonra bunları kendi yıldızlarına ulaştıracağım. Turuncu gemi turuncu yıldıza, kırmızı gemi yeşil yıldıza, yeşil gemi mavi yıldıza, mavi gemi kırmızı yıldıza gitti. Kırmızıyı dikkat edin, şimdi yeşili boşaltmam gerekiyor. Siyah yıldıza götürüyorum uzay yolunu takip ederek. Yeşil gemiyi yeşil yıldıza ulaştırıyorum. Mavi gemiyi mavi yıldıza ve kırmızı gemiyi de kırmızı yıldıza ulaştırıyorum ve problemi çözmüş oluyorum. Problemlerin bitişinde eğitimciler için, anne babalar için çözüm önerileri bulunuyor. Daha doğrusu bu çözüm önerileri en kısa çözüm yolları. Bu çözüm yollarının nasıl okunacağı da en başta anlatılıyor. Örneğin bize örnek olarak verilen 21. problemin çözümü şu şekilde gerçekleşiyor. Yeşil gemiyi siyah yıldıza ulaştırıyorsunuz. İlk hamleniz bu. İkinci hamleniz turuncu gemiyi turuncu yıldıza ulaştırmak. Üçüncü hamleniz sarı gemiyi sarı yıldıza ulaştırmak. Dördüncü ve son hamleniz de yeşil gemiyi yeşil yıldıza ulaştırmak. Bunu yaptığınız takdirde turuncu, sarı ve yeşil yıldızlara kendi gemilerine ulaştırmış oluyorsunuz. Siyah yıldız boş kalmış oluyor ve problemi çözmüş oluyorsunuz. 80 farklı problem çözüldüğünde çocukların özellikle deneme yanılma yolunu kullanarak bir problemden hiç sıkılmadan, bir problemden vazgeçmeden kararlılıkla bir problemi çözme becerisini çocuklara kazandırmayı amaçlıyoruz. Uzay Yolu bu noktada çok güzel, elverişli bir oyun. Anne babalarımıza ve velilerimize tavsiye ediyoruz.